Akşam yemeğini buzluğa tavuklar alıp koyuyorum ben. Bunu dönerlik de yazmışım buraya. Bir tane döner tray almıştım ben. Onu da hem denemiş oluruz. Akşama döner yapın diyorum. Böyle wrap ekmeğimiz var. Ekmeğe sararız. İçerisine salata malzemeleri, sosumuz falan derken güzel bir döner gibi bir şey yaparız. Böyle bunu çıkartalım şimdi. Ama dolaba koyalım. Tavuk olduğu için kokmasın. Havada sıcak ya. Dolapta çözülsün yavaş yavaş akşama kadar. Akşama bir şey ne yapsam acaba yemek olarak? Bilmiyorum. Bu arada saçımı kestim. Bayağı kısalttım. Yani şuralarımda falan vardı. Gördüğünüz gibi bayağı kısalttım. Burada dan diye konuya giriş yaptım. <laughs> Aslında keşke vlogumu saçımı kesmeye başladığımda çekseydim. Ama şarjım hiç kalmamıştı ve akşam başlamıştım artık. O anda bırakmak istemedim. Zaten başlamıştım artık. Bırakamazdım da. Biraz katlarım var. Altını düz bıraktım. Böyle V şeklinde falan değil. Çok tatlı, çok güzel oldu. Tam kameradan belli olmuyor gibi sanki ama aşırı içime sindi. Çok güzel oldu. Önde de böyle perçemlerim var biraz. Her neyse bu kezlik çekemedim ama bir sonraki saç kestiğim zaman kesinlikle çekeceğim videoya. Çünkü ben video izleyerek yaptım böyle yabancı influencerlardan. Çekmek istiyorum çünkü ben videoları izlemeyi seviyorum, böyle kendi başına yap videolarını. O yüzden saç kesimde bence evde herkes kendisi yapabileceği bir şey. Ben bile yaptıysam yani herkes yapabilir diye düşünüyorum. Bu arada elimi şöyle makasla elimi de kesmiş oldum. Normal makasla kesmedim. Amazon'dan gidip direkt saç kesim makaslarından aldım. Böyle set şeklinde. Hepsi çantanın içerisinde geliyor. Onu size bir yer detaylıca gösteririm. Vlogumu niye açtım ona gelelim. Bebiş için alışveriş yaptım. Hemen şöyle şuradan göstereyim sizlere. Hepsi kıyafet değil bu arada. Adem için havlu almıştık ona. Biraz büyüdüğü için artık çocuk havluları küçük geliyordu. Sonra bir büyük havluya geçmiştik ama o onu da beğenmedi, istemedi. Yani daha büyük havlu istiyorum. O yüzden ona gidip kocaman bir havlu aldım. Bunu denemek için aldım. Bu arada bu en büyük olanıymış. Bunun bir küçüğünü alacağım next time. Çünkü bu yani battaniye gibi. <laughs> Öyle kocaman. Bebişe ve oğluma ikisi aynı olarak şöyle dinozorlu bir tişört aldım. Birisi size 1, birisi size 7. İkisini böyle takım olarak giydiririm diye düşündüm. Bebişe şöyle yine dinozorlu bir şort aldım. Şunun rengi çok hoşuma gitti. Bebişe ben kahve tonları, nude tonlar, bu tonları çok yakıştırıyorum. Şöyle evde rahat rahat giyer diye düşündüm. İkili bir zıbın aldım. Beyazını alacaktım ama kalmamıştı size olarak. Ben de mavisini aldım. Bir gittiğimde kalmışsa bulabilirsem alırım yine. Şöyle bir tane mavi, bu ketenimsi tarzda. Hani böyle bir gezmeye giderken falan giyer diyerekten şöyle bir şort aldım bebişe.
Bu arada Adem'e fazla bir şey almadım çünkü onun geçen sene, yani biz şöyle yapıyoruz. Sezonun sonlarında mesela kışın sonunda kışlıkları alıyoruz. Yazın sonunda yazlıkları hep indirime giriyor ya. O zaman Adem'e Mayer'den bir sürü stok yapmıştık tişört ve şort olarak. Yani bu sene ki kıyafetlerini aslında geçen senenin sonunda aldık. Hiç giyemedi. İşte bu sene şimdi çıkartacağım. Onları giyecek. Yani sanki ona da almışız gibi anlatabildim bilmiyorum. <laughs> Her neyse, sonrasında bebişe yine şöyle bir tane daha zıbın aldım. Bunu size 1 aldım çünkü tam üstüne otursun istedim bu da. Öyle. Sonra şöyle bir set aldım bebişe, yine yazlık bunlar. Şurada şöyle altı set olarak. Zaten setleri çok beğeniyorum ben. Bunu da size 1 aldım. Tam üstüne göre olsun istediğim için. Bir setimiz daha var. Şu altı, bu da üstü. Bu şekilde set olarak. Yine şöyle dinozorlu bir şort. İncecik. Hiç yakmayacak tarzda bir şortumuz daha var. Bir tane tişörtümüz var. Ve bir tane daha tişörtümüz var. Aldıklarım böyleydi bebişi. Bir de şunu Harris Kaf'tan aldım. Havluyu aldığımız yerdeki. Ben bu arada Harris Kaf'tan alıyorum bütün havlularımızı. Çünkü oranın kalitesi gerçekten çok güzel. Şunu fark ettim. Bir iki kere uygun fiyatlı mağazadan almıştım havlu. Ama böyle 3-5 yıkamadan sonra böyle bir tuhaf oluyor. Anlarsınız zaten. Böyle hani tiftik gibi oluyor. Tam suyunu çekmiyor oluyor. Bir eskiyor, bir şeyler oluyor yani. Ama bu Harris Kaf'takiler tamam, bir tık fiyatları yüksek ama indirimde aldığın zaman gerçekten güzel fiyatlar. Bunlara yıka yıka hiçbir şey olmuyor. Evimizdeki, yani bizim kullandığımız bütün havluları oradan alıyoruz. Şunu da kasaya geçerken orada gördüm, mutfak havlusu diye. Şu rengi çok hoşuma gitti. Böyle ikili set. Yok, 4 tane mi? Kız kaç tane var? Ha, üçlüymüş. <laughs> Üstünde yazıyor desene. Üçlü setmiş. Bu da 9 dolara almışım. Gayet hoşuma gitti böyle. Aldıklarımız bu kadardı. Bir tane de çöp kovası aldım. Şöyle küçük bir kova. Aldıklarım bu kadardı. Bugün temizlik yapıyorum. Sabahtan beri yukarıları, üst katı temizledim. Çarşaflarımızı değiştirdim. Tabii çocukların odasına hiç girişmedim daha. Bebiş uyuyordu orada o sırada ben diğer işlerimi yaparken. Bir üst katı süpürmem kaldı. Banyoyu temizledim. Aslında şava kısmını daha temizleyemedim. Banyo bizim 2 tane var ya. Bir banyo kısmını temizledim ama şava kısmını yapamadım daha. Buharlı bir makine almıştım. Onu onunla temizlemek istiyorum. Suyu da beraber açarız diye düşünüyorum.
Bir sürü işim var ama vlog çekerek yapmak çok zor oluyor. Bebiş de varken daha çok zor oluyor. Çünkü anlarsınız ki küçük bir bebiş, onunla ilgilenmeniz gerekiyor ve aynı zamanda evin işlerini de bekletemiyorum. Yani yapmam da gerekiyor. Yapabildiğim kadar hemen hızlı hızlı yapıyorum. Vlog çekmeye vakit kalmıyor açıkçası. Temizlik videoları da ben de izlemeyi seviyorum. İzlenildiğini de biliyorum ama onun için biraz daha zaman var diye düşünüyorum. Bu şekilde videomu başlattım. Umarım keyifli, güzel bir vlog olur. Bebiş bahçeye çıkmak istiyor ama eşim bahçeyi mahvettiği için bebiş bahçeye çıkamıyor. Bean bags'in içindeki o beyaz şeyleri çıkarmaya çalışırken bahçenin her yerini sardı ve uçuşan bir şey temizlenmiyor, gitmiyor. Bebiş bahçeye çıkaramam çünkü o beyaz şeyleri ağzına atmak istiyor, yani direkt engel olamadım. Diyorum ki acaba elektrikli süpürgeyi çıkartıp onunla mı çekmeye çalışsam? Saçma, bahçeyi elektrikli süpürgeyle süpürüyor. <laughs> Fikrim yok. Yıkamaya çalıştım, gitmiyor. Bakar mısınız? Bak her yerde uçuşuyor şu beyaz şeyler. Bahçenin o tarafını saymıyorum. Bak kar gibi sanki. Şuralarda, her yerde. Anneciğim gelir misin? Onlar olmaz.
Later.
İçerisine bir yemek kaşığı dolu dolu salça koydum. Birazcık yoğurt ve yoğurdun suyundan ekliyorum ben. Bir tane de sarımsak rendeliyorum şimdi. Ve baharatlarımızı atacağız. Tavukla karıştıracağız. Bir de yağımız var. Annem. Bebiş de burada oynuyor yanımda. Tuzumuzu atalım. Tuzumuz bitmiş. Şöyle. Pul biber. Çocuklar yiyeceği için çok atmıyorum. Toz biber. Güzel renk verir. Ne oldu? Ama bahçeye çıkamıyoruz bugün anneciğim. Annenin bahçeyi temizlemesi gerekiyor. Karabiber de koyacağım. Aslında çok az toz koydum. Bir de çevirme koymak istedim. Şu çevirmeden koyacağım. Ah, elimi kestim ya, çok acıyor. Bunu kasaptan alıyorum, aldık kasabımızdan. Onlar böyle bir sürü baharatları karıştırmışlar. Mangal eti yaparken ona döküyorsun. Bütün baharatları bir arada gibi düşünün. Kokusu çok güzel. Bundan da ekleyeceğim. Çok güzel koktu. Ay.
<laughs> Tamamdır, tavuğumuzu sosladık, böyle her yeri sos içerisinde. Bunu bir streçleyip dolaba atacağım direkt. Siz yokken 2 dakika şipşak ve bir şey şöyle pirinçli bir çorba yaptım. Kemik ilik suyuyla yaptım. Her neyse, şimdi şunu çıkarttım. Böyle bir şey almıştım ben döner yapabilmek için, bir aparat. Bir tava gibi bir şey. Döner için 3 farklı boyutu var. Kısa olanı kullanırsak yeter bence bize. Çünkü çok az etimiz var. Şu şekilde. Bir şunu yıkayıp geri geleyim. Tavuklarımız hazır. Hemen fırına girebilir. Neler oldu burada? Burada neler olmuş böyle? Ne oldu burada? Karpuz mu yedin? Tam koyacakken böyle yapmaya karar verdim. Çünkü benim fırınım elektrikli fırın olduğu için daha uzun sürecek pişmesi. Biraz böyle her yeri pişsin eşit şekilde. Ondan sonra çıkarırız. Normal döner gibi pişmeye başlar. Şurayı kapatacağım. Ondan sonra fırına. Yanmak istemiyorum. Sesi duyuyor musun ya? Haydi bakalım. Dikkat et yanma. Şu yağlarını da koyuyorum ki. Şimdi biraz keselim.
The next day.
Why am I in this? It's really
Öyle
Öyle.
Çok şükür temizlik bitti ama ben de bittim. Şuradaki sepetleri yukarı götürdüm. Onları değiştireceğim, içindeki oyuncakları. Sonra geri getireceğim. Çocuklar burada oynuyorlar.
A few moments later.
Duvarın şu kısmında böyle bir leke gibi bir şey var. Bu buhar makinesi onları da geçiriyormuş. Hemen orada bir deneyeceğim. Kamerada zaten belli oluyor. Tam şu bölge. Evet, belli oluyor. Siyahlık geçti ama hafiften şurada eski lekesi hala var. Çok az kaldı. Uzaktan fazla da belli olmuyor artık. Ama yakından bakınca birazcık çok az kaldı gibi.